Günümüzde helal sertifikası alınca helal olacağını zanneden insanlar çok. Ama üstünde helal yazınca helal değil o. Helal demekle helal olmuyor. Ee, asıl helal yazması değil, helal olması önemli. Yani helal yazması helal görünmesidir. Ben üstünde helal yazan viski gördüm. Hatta hatta domuz etini ben görmedim ama birileri domuz etini satıyor, üzerine helal sertifikalı domuz eti olarak yazdıklarını duydum. İş buraya kadar gelirse helal ve haram meselesi tamamen iman ettiğiniz Allah'ın sonsuz bilgisine, sonsuz görme, sonsuz işitme sıfatına sahip olan bir Allah olduğuna iman etmenizi gerektirir. Yoksa hileyi yaparsınız, üstüne helal yazarsınız. Üstüne ne yazarsanız o olmuyor. Adını ne koyarsanız o olmuyor yani. İşte mülayim olunca mülayim olmuyor adı. Dolayısıyla tadı da aynı olmuyor. İşte bunun için yani helal sertifikası aynı zamanda tehlikeli de bir şey. Çok riskli, çok tehlikeli. Hatta helal kavramını, helal olgusunu ayağa düşüren de bir şey. Çünkü parayla satılıyor. Parayı veren düdüğü çalıyor. Parayla yapılıyorsa eğer o helal sertifikasının kendisi helal mi diye sormak lazım bu sefer. Yani siz Allah'ın helalini parayla mı pazarlıyorsunuz? Eğer helal sertifikası bize o gıdanın gıda güvenliği çerçevesinde temiz olduğunu vermiyorsa, yani helalen tayyiben olmamış oluyor, pis helal olmuş oluyor. Pis helal olur mu? O zaman helalen tayyibeni nereye koyacağız? Temiz helal. Yani bu kavrama ihtiyaç duyulmuş ki ikisi birlikte geliyor. Hem de dört surede.
Bütün bu surelerde gıda ile mi ilişkilendirilmiş helal ve tayyip?
Onun için bu, bu, bu dört kullanımın dördü de gıda ile, dördü de yeme ile ilişkili. Yani gerçekten bu üzerinde durulması gereken harika bir husus. Bundan bin dört yüz elli yıl evvel gelen bir metinde, gelen bir hitapta böyle bir hassasiyet, bugün nasıl bir açıkla karşı karşıya olduğumuzu da düşündüğümüzde gerçekten insan hayran olmamak elde değil.